Akrabamın anlattığına göre çoban geçimini yetiştirdiği koyunlardan sağlıyormuş. Tabi bu adamın bir de köpeği varmış. Koyunlara bekçilik eden bu köpek, koyunları sabah çıkarıp otlatmaya götürüyormuş. Akşam olunca da eve getiriyormuş. Adam köpeğinden çok memnunmuş. Adamın bir tek merak ettiği bir şey varmış. O da köpeğinin koyunları akşam eve getirdikten sonra yemeğini bitirip ortadan kayboluşuymuş. Adam en sonunda şüphelenip köpeği takip etmeye karar vermiş ve ertesi gün adam köpeği koyunları eve getirdikten sonra yemeğini vermiş ve izlemeye başlamış. Köpek yemeği bittikten sonra ormana doğru gitmeye başlamış. Adam takip ederken köpeği gözden kaçırmış. Ertesi gün yine takip etmiş, bu sefer daha yakın olarak. Köpek uzak bir yol aldıktan sonra bir mağaraya girmiş. Adam dayanamayıp arkasından mağaraya girmiş ve ne görsün, cinler. Köpeğine "Hoş geldin kara oğlan" dediklerini duymuş. Adam hemen oradan kaçmış. Ertesi gün köpek koyunları otlatmaya geldiğinde adam köpeğe "Hoş geldin kara oğlan" dediğinde köpek deliler gibi koşmaya başlamış ve bir daha geriye dönmemiş.